Merhaba değerli arkadaşlar. Biz dün gece Sinan Akçil'in singlesinin içeriğine turkuk.biz diye sesli anons yazdık ve RAR arşive orijinal daha sonra paylaşacağız diye not bıraktık. Yani orijinal daha sonra paylaşacağız. MP3 hazinesi sahtekarları bizden 256 44 kHz indirerek parçayı 256 48 kHz'ye konvertleyip şişirerek nette ilk kez ve sadece MP3 hazinemizde diye milletini kandırıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, Urus Post kim, Urus kim? Kendiniz değerlendirin. Gördüğünüz gibi bu sizleri kandırıyor. Hatta Turkuk bizden indirdikleri parçayı şişiriyorlar değerli arkadaşlar. Ama şişirmeyene rağmen Turkuk biz sesli anonsu çıkarmayı unutmuşlar. Yani değerli arkadaşlar, bu singlede şu an bile parçanın sonunda turkuk.biz diye anons vardır. Onu çıkarmayı unutmuşlar. Ama bunların KHZ'si bizden üst. Sanki parçanın düzenini değişmişler. Sanki bizle hiç alakası yok. Ama işte bunlar milleti salak koyun zannediyorlar. Onlar Türk değil. Bir Türk bu kadar şerefsiz olamaz. Ben belgelerle görüntüle anlatıyorum. Şimdi bakalım değerli arkadaşlar. Bu MP3 hazinesinden bize gönderilmiş linktir. Orada teşekkür eden üyeler zaten birkaçı bize Facebook'ta mesaj gönderiyor. Çıkaralım bunu. Burada bize şerefsizler dosyasına çıkaralım. Arşivden çıkardık. Gördüğünüz gibi düzenli değişmişler ama sesli anons kalmış. Gördüğünüz gibi şimdi bunu bakalım. Evet. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi onlar paylaştıkta tamamen izi yitirmek için hatta resmi bizim siteden götürmediler. Nedenini anlatıyorum. Onlar gerçek kapak olup olmadığına emin olmadıkları için ilk önce bunlar resmi bunu paylaştılar. Sonra bizden siteden Gerçek kapak olduğunu bildikten sonra aynı kapağı paylaştılar. Burada MP3 hazinesi and Wolfman paylaşmış. Milleti kandıran bu kez odur. Her zaman kandırıyorlar. Gördüğünüz gibi şimdi bunu size anlatıyorum. Şerefsizler dosyası. Açıyoruz parçayı. Şişirilmiş parçayı. Parçaya şişirdiler de ama unuttukları bazı şeyler kalmış değerli arkadaşlar. Nasıl oluyor bunların parçası 48 KZ oluyor ama Turkuk bizde 44 ama bunlarda turkuk.biz logosu kalıyor. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar. Burada gördüğünüz Turkuk biz yazılmış. Resmi büyüttükte burada turkuk.biz görünmeye başlıyor. Dinlerken çok küçük sesle duyuluyor. O yüzden herhalde duymamışlar, unutmuşlar. Yoksa kesip çıkarardılar. Değerli arkadaşlar, şimdi sesi 10 dB yükseltelim ki onu duymak için. Daha da yükseltelim. İyice duyulması yeterli. Şimdi dinleyelim.
Nokta biz.
Gördüğünüz gibi
Nokta biz.
Turkuk kelimesini yükseltmeyi unutmuşuz herhalde. Evet.
Nokta biz.
Evet, bu kadar. Gördüğünüz gibi şerefsizlik. Bunlar her zaman şerefsizlik yapıyorlar. Değerli arkadaşlar, biz nette ilk kez kavgası etmiyoruz. Ama nette orijinal ilk kez %90, %99 Turkuk bizdedir. Bakın değerli arkadaşlar, bu hangi parçaya tıklıyorsun, tıklamıyorsun de bakalım de. Ahmet Şafak yine şerefsizcesine millet yine 256 orijinal yazmışlar değerli arkadaşlar. Bu parça orijinal değil. Bizim farkımız bunlardan orijinal 25'i 8 2016 tarihinde çıkacak. Not bıraktık. Ama bunlar hep milleti kandırıyorlar. Orijinal, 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 orijinal. Bunlar hep orijinal dediler. Bunlarca orijinal olmaya ne?
Hep millet kandırıyorlar. Gördüğünüz gibi şerefsiz insanlar. Şimdi beni kandırmıyorlar. Ben burada belgelerle size gösterdim değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hatta bizden indirdikleri parçayı bile şişiriyorlar. Ama iyi ki de yaptık onlar için.
Turkuk.biz.
Gördüğünüz gibi artık bunlar ne düşüneceğini bilmiyorum bile. Şerefsizlik. Bu kadar da olmaz ki. Bizim siteye değerli arkadaşlar nazar yetirseniz biz arada sırada görüyorsunuz ki not bırakıyoruz. Mesela bu single'i 15'i 8. ay çıktı orijinal. Ona can Convert tanıtım parçaydı. Aynen yine de bunlar gibi böylece yazmıştılar. Orijinal nette ilk kez ve sadece MP3 hazinemizde. Birçok hallarda müzik marketlerden önce, dijital platformlardan önce değerli arkadaşlar. <laughs> Size bu artık abartmıyor mu? Hiç yerde yok. Stüdyodan sanki. Neyse boktular bunlar. Zaten baksanız artık 2-3. gündür görüyorsunuz. Sinan Akçıl'a baktıkta 3 sayfa indirilmiş. Bu da neredeyse olsa olsa 60 kişi indirmiş, indirmemiş. Bu da onu diyor ki artık millet o kadar da salak değil. Yeni üyeler geliyor. Onlar da anladıktan sonra bak herhalde terk ediyor anladıkta. Gördüğünüz gibi bu üyeler hiç belki de yeni değil. Bazıları sadece teşekkür ediyorlar. Hiç belki de indirmiyorlar. Gördüğünüz gibi bu üyelere sesleniyorum. Dinleyin. Turkuk bizim kim olduğunu ve sizin hazinenizin kim olduğunu burada anlattım. Urus posu kim? Siz karar verin. Eğer siz yine de kendi kararınızı bilmiyorsanız siz Türk değilsiniz. Biz belgelerle konuşuyoruz. Bu kadar değerli arkadaşlar. Bir Türk'ün bu kadar şerefsiz olması, milleti kandırması yol verilmez değerli arkadaşlar. Bilmiyorum ne demek. Bunlar insan değiller. Çok ayıp yani. Çok ayıp.